Herkese merhaba, Elinin tariflerine hoş geldiniz. Bugün harika bomba gibi bir kek tarifiyle geldim bayanlar. Muhteşem böyle kar topulu harika bir kek yapacağız. Hemen yapımına geçelim. Öncelikle kek kalıbımızı yağlayarak başlıyoruz. Önce yağlayalım, buzdolabına kaldıralım ki kekimiz yapışmasın. Daha önceki videolarımda belirtmiştim. Hangi çeşit kek kalıbı kullanırsınız kullanın. Eğer yağladıktan sonra dolaba kaldırırsanız kesinlikle ve kesinlikle yapışma yapmıyor. Şimdi kartopunun yapımına geçelim. iki su bardağı kadar Hindistan cevizim var. İçerisine bir çay bardağı pudra şekeri, iki tane de yumurtanın akını ekliyorum. Şöyle çatal yardımıyla güzelce karıştırıyorum bayanlar. <clears throat> Bu ölçülerle ben on bir adet kartopu elde ettim. Tam benim kalıbıma iyi geliyor. Ama ta ceviz büyüklüğünde tabii ki. Ama siz biraz daha büyük ya da küçük yapar, yapabilirsiniz. Ama en ideal ölçü bu diyebilirim. Evet, kartopularımı yapıyorum. Bir tabağa koyuyorum, buzdolabına kaldıracağım. Burada da belirttiğim malzeme listesini detaylı olarak açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan rahatlıkla e, takip edebilirsiniz. Videoyu izliyorken takip etmesinin zor olduğunu biliyorum. Bu Hindistan cevizi ölçüsü tam ideal geliyor. Biraz da arttırırsanız eğer kekin içerisinde sert oluyor. Daha yumuşak olursanız yapar, e, daha az Hindistan cevizi kullanırsınız diye yumuşak oluyor. Ve de e, böyle top formu vermek zor oluyor. Evet, toplarımı hazırladım. on bir adet buzdolabına kaldırıyorum. Biraz böyle kendilerine gelsinler. Daha sonra iki tane yumurtam ve o beyazını kar topunda kullandığım iki yumurtanın sarısını ekliyorum. Bayanlar kekim için, yani burada dört yumurta yok. iki yumurta sarısı ve iki tam yumurta var. İçerisine bir su bardağı artı bir kahve fincanı da şekeri ekleyip şöyle köpürene kadar, şeker eriyene kadar çırpıyorum. Yumurta sarılarım tabii şey olmasın diye, yani üç yumurta kırmak yerine beyazlarını kartopu da kullandım, sarılarını içerisine ekledim. Artı ekstradan iki yumurta daha. Evet, şöyle şekerim eriyene kadar güzelce çırptım. İçerisine tabii tatlıların olmazsa olmaz vanilyam var. Bir su bardağı kadar sıvı yağ. Ben tereyağı ekleyip e, eritip ekledim ama siz çiçek ya da mısır özü yağı da ekleyebilirsiniz. Bir su bardağı yoğurt ekledim ama yoksa süt de ekleyebilirsiniz. Hiç fark etmez. Su bile ekleyebilirsiniz bayanlar, biliyor musunuz? Yani bir su bardağı su. Tabii biraz daha tadı farklı oluyor ama yağ, şey, süt, yoğurt ya da su, inanın pek bir şey fark etmiyor. Evet, sıvı malzemelerimi karıştırdım. Şimdi kuru malzemelere geldi sıra. üç yemek kaşığı kadar kakaom var. Sonra iki buçuk su bardağı kadar da unum var. Bir pakette kabartma tozunu elek yardımıyla kek harcımın içerisine eleyerek ekliyorum. Ee, unun da e, iki buçuk su bardağı benim un markama göre tam iyi, ideal geliyor. Onu da buradan belirteyim. Evet, eleyerek ekledim. Şimdi daha önceki videolarımda da belirtmiştim. Bir çay kaşığı karbonatın içerisine şöyle birkaç damla yarım limon kadar böyle sıktığınız zaman o asitli, as-, e, sirke de olabilir, hiç fark etmez. Keklerimizi ve kurabiyelerimizi inanılmaz pufur pufur yapıyor.
Daha harika sonuçlar elde etmemizi kolaylaştırıyor. Buradan da bir püf noktası vermek istedim. Ben sık sık tariflerimde kullanıyorum. Daha böyle pufur pufur oluyor keklerim, kurabiyelerim. Karbonatın kabartma tozunun haricinde bir çay kaşığı karbonat bu işe birebir. Evet, şimdi biraz mikserle toparladım. Hafif şöyle çırpıyorum. Görüyorsunuz kekimin e, harcı da bu şekilde. Şöyle kenarlarını da güzelce derleyip topluyorum. Şimdi e, kar toplarımı da buzdolabından çıkardım. Kar topu <laughs> diyorum ama Hindistan cevizi toplarımızı da çıkardım. Şimdi kek harcımızın yarısını buzdolabından çıkarmış olduğumuz kek kalıbının içerisine alt kısmına döküyorum. Daha sonra ne yapacağız? Böyle Hindistan cevizi toplarımızı güzelce içerisine yerleştireceğiz sırayla. Hatta ben bir tanesini e, sığdıramayacak gibi oldum da şöyle kenarlara çekiştirerek e, sığdırdık. Evet, onu da. Yani dediğim gibi bu kalıbıma göre, ben sık yaptığım için bu keki, bu kalıbıma göre on bir adet e, top tam iyi geliyor. Geri kalan kek harcımı da toplarımın üzerine döküyorum. Ondan sonra şu anda da fırınım ısınıyor zaten. yüz yetmiş derece alt üst ayar fansız fırında yaklaşık kırk beş elli dakikada pişiyor bayanlar. Burada ama tabii hepimizin fırını farklılık gösterebilir. Dikkatli olmakta fayda var. Evet, kekim pişti. Soğuması için kenara alıyorum. Sonra kalıptan ters çevireceğiz. Ben birazcık böyle çikolata sosuyla süslemek istedim. iki yüz gram kadar kremam vardı. İçerisine elli gram kadar beyaz çikolata, şöyle elli gram kadar da bitter çikolatayı erittim. Toplamda yüz gram çikolatayı şöyle kekimi ters çevirdim. Ee, kek kabımın üzerine. Şimdi hazırlamış olduğum kremalı çikolatamı döküyorum. Çikolata, birazcık kremayı erittikten sonra çikolatanın içine atınca zaten o kremanın sıcaklığıyla kolayca eriyorlar bayanlar. Siz çikolata miktarını arttırıp da azaltabilirsiniz. Hiç fark etmez. Aslında bu krema sosunu da yapmak <laughs> zorunda değilsiniz. Bu tamamıyla opsiyonel. Aslında kekimiz hazır. Direkt fırından çıktıktan sonra, ilk sıcağı geçtikten sonra servis yapabilirsiniz. Tabii ben biraz daha böyle lezzet katmak istedim. Evet, Antep file fıstıklarım vardı. Onlardan da birazcık böyle üstüne serptim. <clears throat> İlk dilimi çocuklara verdim. Dayanamadılar sunumdan önce. Şimdi ikinci dilimi sizler için tadıyorum. Sunumu gösteriyorum, öyle söyleyeyim. Görüyorsunuz gayet de e, şık görünüyor. Evde sık sık yaptığım bir kek. Böyle kokolarını, şey, kakaolu kekin arasında bu böyle beyaz beyaz toplar çok hoş görünüyor. Hem göze hem de e, damağa hitap eden bir tarif. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Hem yapımı keyifli, kolay, hem görüntüsü hem tadı da muhteşem. Hatta iki top araya <laughs> gelmiş öyle o şekilde.
Evet, ben kekimi gösteriyorken yavaş yavaş kapanış konuşmamı yapayım bayanlar. Evet, benim böyle kokostar kekimin tarifi bu şekilde. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun diyorum. Eğer ki tarifimi beğenirseniz beğenme butonuna basıp sevdiklerinizle WhatsApp ve sosyal medya üzerinden paylaşmayı lütfen ihmal etmeyiniz. Kanalıma abone değilseniz de abone olup bildirim zilini açarsanız bir sonraki, daha sonraki tariflerimden haberdar olabilirsiniz. Beni Facebook ve Instagram'dan da elinin tarifleri olarak takip edebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar diyorum. Daha başka, daha güzel, en önemlisi daha pratik <laughs> tariflerde tekrar görüşebilmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.